Evet, iki saat uykuyla karşınızdayım. Neden? Ben de bilmiyorum gerçekten. Cidden bilmiyorum. O kadar çok denedim ki uyumayı. Hani on saat uyku müziği dinledim. Yine de uyuyamadım.
If this to correct the number, press the star key.
Hemen çıkıyoruz. Bu ne diyorum ben de? Şeyin kendisi oymuş. Aa, şimdi anlatacağım neden gittiğimiz yere gittiğimizi ve konuşacağız biraz. Şunu da arabada takarım artık. Yanıma çantamı alıyorum. Şuradan ceket alacağım. Her dışarı çıktığımızda şu garajı kapatmak bir problem. Burada oluyor genellikle kilidi. Ama alıyorlar, sonra unutuyorlar, sonra Berivan kilit nerede diye soruyorlar. Sonra ben sinirleniyorum. Sence park var mı? Var mı?
Var gibi.
Var mı? Aa, birisi çıktı. Aynen. Niye bu kadar iğrenç görüntü? Oh,
Ben de
Müzik çalıyor, canlı müzik çalıyor. Onu da çektim, gösteririm size. Öyle çok hoş, çok um, klasik ama çok güzel bir yer. Buraya gelmek çok özlemişim anne. Sen normal hayatımıza ne zaman döneceğiz?
Ben de. Evet anne. Seneye inşallah.
Seneye.
iki bin yirmi birde.
Bu arada bakın burada ne var? Annem bile haberi yok şu an bunu size açıklayacağımdan. Düşünsene bu elimdeki şeyi suya düşürüyorum, göle düşürüyorum.
Sus be.
Ay çok çirkin resimler göstermeyeceğim ama Türkiye'ye geliyorum gibi bir şey oldu. Yani Boğaziçi'nden kabul geldi. Ama hala ben birkaç tane evrak işi var. Onları falan yapmakla uğraşıyorum. Ama geliyorum Türkiye'ye. Boğaziçi'ne geliyorum. Öyle. Mutluyum. Heyecanlıyım. Karmaşık duygular hissediyorum. Heyecanlıyım ama korkuyorum ama heyecanlıyım. <laughs> Anlayabiliyor musun ne demek istediğimi anne?
Hepsi bir arada, korku, heyecan, sevinç.
Aynen hepsi. Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada.
Bütün hisleri aynı anda yaşıyorum. Resmen.
Ya.
Bilmiyorum. Ha bu arada hani ne alaka, neden Amerika'dan Türkiye'ye geliyorsun diyecek olursanız da ve neden bu kadar sevinçlisin?
Niye bu kadar sevinçlisin?
Çünkü en son Türkiye'ye on dört yaşında falandım. Küçücük bir şeydim. Gerçi orada on beşe döndüm de neyse.
Hala
I mean on beşe ne on beş yaşına girdim. on beşe döndüm. Mart gibi gidip e, Temmuz'a kadar orada eğitim göreceğim. İkinci döneme. Yani çok heyecanlıyım. Yani bunu böyle yanına ayırmıyorum resmen.
bunu koy geri lütfen.
Ve şöyle bir şey. Ben bunu yeni aldım değil mi anne? Daha çok yeni oldu. Bir beş ay önce falan geldi bu pasaport. O yüzden gözüm gibi bakıyorum. Canım pasaport.
Kaç senedir yok.
Evet, kaç senedir yenilememiştim. Yeni yeniledim ve kısmetmiş ya Türkiye'ye gitmek. O şekilde. Başka söylemek istediğim bir şey var mı anne? Ha, bir tane daha iyi bir şey oldu şu son iki haftada. Ne oldu ama söyleyemem çünkü çok özel. Onu başka bir videoda söylerim.
Ay bir şey istiyor. Yemek istiyor. Berivan yemek istiyor.
Anne versene.
Ne vereyim?
Bilmiyorum.
Bunu ver, versene mi? Ay sen acıktın mı?
Ördek.
Sen acıktın mı?
Neden bağırıyorsun?
Sana ne verelim? Ek.
Şu kızları görüyor musunuz arkamda? Ee, bir zamanlar ben de gelip buraya böyle ders çalışıyordum. Deli gibi. Ama
Şimdi çalışmıyor musun?
şimdi buraya gelmiyorum çünkü hayat normal değil anne. Dışarı çıkmışken tam çıkalım dedik ve bugün böyle bir plan yaptık. O yüzden aynen şimdi bu sizinle konuştuğum için yemediğim kekimi, cupcake'imi yiyeceğim. Sonra da kalkar gideriz herhalde değil mi? Hani yeterince nefes <laughs> aldık gibi. Yani son bir şey değil mi?
Hava aldık. Hava aldık.
Hava aldık. Son yedi aydır almadığımız havayı bugün aldık. Diyebilir miyiz?
Yani.
Diyebiliriz. Red Velvet'in şey Türkçesini biliyor musun? Kad- kadife demek. Kırmızı kadife.
Öyle mi?
<laughs> Bu Abi susun ya. Bu yediğimiz kek vegan. Yani içinde hiçbir süt ürünü yok. Ve ayrıca şey pirinç unu var normal un yerine. Her haçakla içiyor olsak da en azından bundan kurtarıyoruz yani. Bu biraz sağlıklı. Aynen.
Güzel kokuyor.
Nane mi bu? Oha çok iyi. Köpeğe bakın. Çok tatlı. Gel benim yerime gir kız. Gölün orada bırakmıştım. Ve markette görüşürüz demiştim ama marketi çektim. Onu başka bir videoda koymaya karar verdim. O yüzden bu videodan sonra o market videosu gelecek. Ama şimdi şeye geldik. Hmm, Walgreens'e geldim. Ben aşı olacağım şimdi. Ondan sonra yemek yemeye gideceğiz. Evet, tam ikide açtılar. Gerçekten şoktayım. Bu nasıl bir dakikliktir bilmiyorum. Bir tane kağıt imzalayacağım. Ondan sonra yapacağız aşıyı. Bu arada ben korkuyorum aşıdan. yirmi dakikadır kağıt işleriyle uğraşıyoruz. Çok salak saçma bir şekilde. Ama şöyle bir şey oldu. Bedavaya geldi aşılarımız. Çünkü bir tane Instagram sayfası var Amerika'da <laughs> yaşıyorum diye ve onun tavsiye ettiği bir siteden işte bedava kupon aldık. Ben çalışabileceğini bilmiyordum ama şey çalış çalıştı yani. Ve hatta üzerine bize beş dolar da şey verdiler. Ekstradan böyle kredi verdiler. Bu mağazada alışveriş yapabiliyoruz beş <laughs> dolarlık.
Hatırlıyorum.
Bedava aşı da.
Siz okul için aşı olurken çok para vermiştiniz.
Evet.
Uh, you pick up a Hagen.
Bu beş dolarla ne yapalım anne? <laughs>
Ay.
Bir ilaç alalım. Vitamin D falan. Ne bileyim. Okey, artık videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü e, dediğim gibi gözümden resmen uyku akıyor. Lafı var ya, o şu an benim. Gözümden uyku akıyor. iki saatlik uykuyla bugün yaptığım şeyleri nasıl yaptığımı ben de anlam veremiyorum. Neyse, ben gidiyorum. Şu suratımdaki makyajı çıkaracağım ve daha sonra şuradaki yatağa direkt böyle atlayacağım ve yatacağım böyle bir sekiz saat boyunca. O yüzden e, videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki videomu, yani bugün çektiğim ikinci videoyu, bu videonun ikinci partını görmek istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu kadar. Öptüm. Bye bye.